Herkese merhaba arkadaşlar. 2022'nin ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizler için Haringey bölgesine geldik. Burada yaşayan insanlara Haringey dediğiniz zaman akıllara şu geliyor. Haringey Turkish Street, yani İstanbul'un küçük versiyonu. Yanlış duymadınız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Turkish Street'e geldik. Yani Türk sokağına. Arkamda da gördüğünüz gibi Turkish Bank var. Bu caddedeki bütün dükkanlar, bütün esnaflar, herkes Türk. Yani burası mini Türkiye, mini İstanbul. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an bulunduğumuz nokta yoğun olarak Türk lokantalarının olduğu yer. Arkamda gördüğünüz gibi Gökyüzü, Hava Restoran, karşıda Devran, biraz daha ileride Diyarbakır Restoran var. Hepsine bir bir bakacağız arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Simit Sarayı'nın önündeyiz. Ama Simit Sarayı sadece bu bölgede yok yani. Simit Sarayı Londra'nın 3 farklı bölgesinde var. Ama buradaki en iyisi, tavsiye ederim. Arkadaşlar, Haringey'de bu kadar çok kuyumcu, restoran olmasının tek sebebi şudur. Her restoran kendi özel menüleri var. Yani herkes kendi özel yörelerine göre özel tarifler, özel menüleri var. O yüzden bu kadar çok restoran çeşidi var. Sadece restoran yok, bir sürü de kuyumcu var. Hiç kimse yabancılık çekmemesi için. Evet arkadaşlar, videoya başladığımız yer Haringey'in girişiydi. Şu an bulunduğumuz nokta da Haringey'in sonudur. Şu gördüğünüz köprü de sembolüdür. Haringey'in bitişi de burası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Haringey bölgesinde berberler de çok yoğunlukta. Çok berber dükkanı var. Köşede de Türk marketi var.
Arkadaşlar burası da Türk eczanesi. Zaten yazıyor Türkçe. Çalışanlar herkes Türk. Olmazsa olmaz Maraş dondurması da var arkadaşlar. Haringey'e gelirseniz mutlaka uğrayın. Diyarbakır restoran 1 arkadaşlar. Şimdi bir de ikincisine gidelim. Çiğ köfteci de var arkadaşlar burada. Ünlü kahvaltı restoranı arkadaşlar. Taksim. Evet arkadaşlar, az önce Diyarbakır 1'deydik. Şu an 2'deyiz. Hemen karşısında Onur Kuyumcu. Kullanayım ya. Kayıtta mısın sen? Niye kayıttasın şu an? Evet arkadaşlar, Haringey'e gelip de künefe yemeden olmazdı. O yüzden biz de geldik. Siparişimizi verdik. Künefemizi yiyelim. Evet arkadaşlar, siparişimiz de geldi. Biz de yavaş yavaş yemeğimizi yiyelim. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.